Çok kıymetli Sivasspor Başkan Vekilim, Özbelsan Genel Müdürüm, çok kıymetli meclis üyelerimiz ve çok değerli basın mensupları. Bildiğiniz üzere Sivasspor'umuz bu seneyi 58. kuruluş yıl dönümünde vefa yılı olarak ilan etti. Tabii bu vefa yılında bizler de Sivas Belediyesi olarak Sivasspor'umuzu geçen sene nasıl yalnız bırakmadıysak bu sene de yalnız bırakmama kararı aldık. Geçen hafta biliyorsunuz Erzurumspor ile Sivasspor'umuz bir mücadele gerçekleştirdi. Bu mücadelede bir husus özellikle bizleri derinden etkiledi ve Sivas Belediyesi olarak Sivasspor'umuzun yanında yer almaya karar verdik. Sivasspor'umuz isim hakkı ve göğüs reklamı sponsorluğu almadan Erzurum'da sahaya çıktı. Biz de bunun üzerine Sivas Belediyesi olarak Sivasspor'umuzu yalnız bırakmayalım ve Sivasspor'umuza destek olalım şeklinde arkadaşlarımıza kararımızı aldık. 2025-2026 sezonu Sivas için bir birlik sezonudur. Bir vefa sezonudur diyoruz. O yüzden şimdiden ben tüm hemşerilerimi Sivasspor'a destek olmaya davet ediyorum. Eleştirmenin çok kolay olduğu ancak irade koymanın az olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Biz şehrimiz için, bizi yıllardır bir yapan, şehrimize gönül bağını kurduran Sivasspor'umuza destek olmak için bugün itibariyle tarihi bir anlaşmayı da gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Sivasspor'umuz için hem isim hakkı hem de aynı zamanda göğüs reklamı sponsorluğunu Sivas Belediyesi olarak ilk kez Sivas'ın en büyük şirketi olan Özbelsan AŞ olarak 2025-2026 sezonu için alıyoruz. Ve bunun karşılığında Sivasspor'umuza 40 milyon TL'lik bir destek sağlıyoruz. Herkes elini taşın altına koymalı diyoruz. Herkes gücü yettiği ölçüde destek olmalı diyoruz. Ve tüm Sivaslıları, hem Sivas'ta yaşayan hem de Sivas dışında yaşayan hemşerilerimizi mesajla ya da maçlara gelerek bilet alarak ya da bağış yoluyla Sivasspor'umuza destek olmaya davet ediyoruz. Bir sloganımız vardı. Düştüğümüz yerden tekrar ayağa kalkacağız diyordu. İnanıyoruz ki Sivasspor bu sene düştüğü yerden tekrar ayağa kalkacak ve gelecek seneye Süper Lig'de mücadele etmeye, şehrimizi temsil etmeye devam edecek diyoruz. Ve bunu da gerçekleştirecek olan tüm Sivaslılardır diyoruz. Sağcısından solcusuna, Alevisinden Sünnisine tüm Sivaslı kardeşlerimizi Sivasspor'a destek olmaya davet ediyoruz. Biz Sivas Belediyesi olarak buradan şu mesajı veriyoruz. Bizler Sivasspor'umuzun yanındayız. 58. yılında, vefa yılında Sivasspor'umuza vefa gösteriyoruz. Şehrimize vefa gösteriyoruz diyoruz. Tüm siyasi parti temsilcilerimizi, milletvekillerimizi, tüm kurum temsilcilerimizi, tüm iş insanlarımızı ve esnaflarımızı, tüm hemşerilerimizi destek olmaya davet ediyoruz.
Biz üzerimize düşeni yaptık Sivas Belediyesi olarak. Yapmaya da devam edeceğiz. Buradan tüm hemşerilerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Yeni sezonda Sivasspor'umuza başarılar diliyorum. İsim hakkı ve göğüs reklamı sponsorluğumuzun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Özellikle böyle bir günde başkanımızın takıma, bizlere sahip çıktığı için yönetim, kulüp ve bütün Sivasspor ailesi olarak huzurlarınızda kendilerine teşekkür ediyorum. Geçen sene de ben yönetimdeydim. Adem Başkanım sağ olsun geçen sene de göreve geldiği ilk günden beri hiçbir zaman elini çekmedi Sivasspor'dan. Bunun için ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. Başkanımın bahsettiği gibi ilk maçta biraz boynumuz bükük çıktık maça. İnşallah isim ve göğüs de Özbelsan olarak bize uğur getireceğine inanıyorum. İnşallah yıl sonunda da Allah izin verirse kupayı hep beraber başkanımla, sizlerle kaldırmayı Allah bize nasip etsin inşallah.
İnşallah başkanım.
Tekrar hayırlı olsun. Tekrar yönetim ve kulübü adına şükranlarımızı sunuyoruz başkanım.
Evet, çok teşekkürler başkanım.